Near Death Captured bir izleyelim mi?
Oh, Donnie.
Bunu izledik mi lan?
Oh, get out of the way.
Galiba izledik.
Aha baba.
It's coming. All the way. Keep going. Keep going.
Asiktir.
Oy! Kadın tepki bile vermedi lan. Literata da bakarız.
Abi Face'tan ne oluyor? Ablam.
Kadın kimdi ya?
Geri gel bir. Margot Robbie mi neydi ona bir benziyor, o değil.
Bu şey değil mi? Sevgilisiyle eskiden içerik yapan bir... Sürekli birbirine şaka yapan bir çift vardı. Onlardan biri değil mi bu ya?
Margot Robbie mi neydi ona benziyor ya. San Francisco diyor Nigel.
Hmm.
Yeah. Ceyda Kasaba. <laughs> Ne alaka?
Evet hatırladılar. Tamam doğru. Ölüyormuş bu arada.
Kafası şişerdi en fazla ya.
Manyak mısın lan? Sanki bir sağdan veya soldan yaslayacaklar gibi.
Ne koyayım, korktum lan.
Ben bunu hatırlıyorum ya.
Bu video eski la.
Bu eski.
Cüz yırtmış. Arbit near death. Çıplak sandım adamı lan.
Oy adam real life hero amına koyayım.
Helal olsun.
Baba helal olsun lan herife.
Herkes yapmaz ha.
Harbiden yapmaz. Allah'a emanet.
Çok korkuyorum ben kayaktan, harbi çok korkuyorum.
Oğlum kaysanıza ne bakıyorsunuz? Öldü lan herif. Harbi donarsın böyle. Uca gitmeyin, uca gitmeyin. Ne oldu acaba ona ya? Şşş, kayarak devam <laughs> ediyormuş. Ölmemiş olabilir ya.
Ölmüştür ya.
Ölmez ya.
Ölmüştür, ben size bir şey diyeyim mi? Net ölmüştür.
Aşağıda vardır bir kamp mamp ekip bir şeyler gitmişlerdir de.
<laughs> Orada yıkılır abi. <laughs> Olacak.
Abi herif dünya umurunda değil ya.
Bunlar da ooo diyor hala la.
<laughs> Çok iyi yıkılıyor.
Aha. Aha çekiyor herifi. Çıkar az siktir.
Lan!
Az siktir, bacak kırıldı oğlum, ben sana söyleyeyim, mal da içeri giriyor.
Durdurdu Allah'tan la.
Durdurdu o makineyi bence yukarıdan. Dur bakayım.
Allah götürür ha.
Durdurdu durdurdu. Çok kötü.
Adam o pantolonu bir daha <laughs> giymez.
We got the groove with the music don't stop. Come on it. We got the
İyi bir şey olmamış Allah'tan ya.
Çok tehlikeli ya.
girls going into the club. You want it? Joining the VIP with bottles of rum. The girls so
Ya adamda tanga mı var lan? <laughs> Tanga gibi duruyor bak.
Taşlarını da sıkıştırmış şuna çekiliyor.
<laughs> Öyle lollipop gibi.
music don't joining the VIP with bottles of rum. The girls so sexy, going crazy, taking it to the top. Come on.
Düşecek mi asansör? Gidiyor la, gidiyor la. Lan ittir adam aşağı.
Adam kafalama gitti. Anam. Narkozludur o, bir şey olmaz o da.
O adam hissetmemiştir ya.
O hissetmemiştir bir. Bu da deli iş ya.
Böyle bir şey yapmak ister misin yani?
Abi isterim ama yani hani çok tecrübe isteyen bir şey ya.
Deneyimlemek ister misin? Yani Allah beni böyle şeyler tecrübe etmek istemiyorum.
Ben tırmanmayı çok seviyorum ya. Belim sakat olmasa böyle <laughs> düşerdim. İşte ben bunu inşaat çivileriyle çekiçle yapıyordum. Ağaçlara tırmanmak için. Sıkıntıdan. Vallahi diyorum.
Ah geliyor.
Tam teraryumluk bak.
Ay nereye kaçacağını şaşırdı.
Dayı Pummel Party her şeyi dojladı amına koyayım bak.
Harbi Pummel Party gibi sekiyor karakter.
Bak şimdi bak. Önce bir buraya gitti. <laughs> Sonra buraya siktir et buraya gideyim dedi. Sonra oradan yukarı kaçtı. Şunu bir kez yapmak istiyorum ama. Free fall ama.
Nasıl böyle?
Free fall yani paraşüt böyle açık yamaç paraşütü değil, direkt uçaktan atlamalık. Bu açmış yüksek ihtimal.
Uçaktan açıp sonra açıyorsun.
Tabii.
O şeyi çok merak ediyorum. Uçaktayken vazgeçiyor musun? Yoksa amına koyayım deyip atlıyor musun?
İşte mesela bunu bir ekiple beraber 4 kişi 5 kişi gideceğiz. Bir deneyeceğiz.
Birbirimizi atarız bu arada.
Hayır be, öyle, abi öyle yerlerde şaka olmaz.
Ama atarız, Allah korusun bir şey olur, çok o vicdanını yaşayamam ben.
Bir şey olur. O oralarda harbi şaka olmaz. Orada ben en son atlarım.
<laughs> Niye amına koyayım?
Sen önce atlarsın.
<laughs> Tamam ben önce atlarım tamam.
İlk sen atlarsın. Sonra tamam Allah artık ne olursa.
<laughs> Başta götü titriyor değil mi böyle? Yapmayın sikerim sizi.
Çatıya mı düşecek?
Bunun derdi ne şu an? Paraşütü açık. Ama şehrin ortasında kalmış.
Yanlış bir yere doğru gidiyor.
Şuraya inmek istiyor. Oy çok hızlı iniyor lan. Ananın. Babo abo.
Allah'tan iyi yere indi ha.
Sana bir şey söyleyeyim mi herif?
<laughs>
Mefta ol. Bağırışı duydum bak.
Oy, harbi ucuz yırtmış adam ha.
Glória a Deus.
Harbi ölüyordu.
Bu da <laughs> sevinç çığlığı. Ölmedim amına.
Fala, galerinha. Acabei de cair de paraquedas aqui. Um lugar sinistro. Paraquedas é muito rápido.
Bu da iyi düşecek gibi ha. Şu yer kırılabilir.
Cundala.
Harbi ucundan dönmüş.
Kopacak mı?
Ah siktir, bir de vurdu. Oğlum bu ölmüş olabilir.
Ölmüş olabilir harbi ya.
Ortadan kırılmıştır oğlum bu. Yok lan orada kaçıyor lan.
Kalkınca da kafaya vurmasın da.
<laughs>
Aa! Millet neler yaşıyor ya. Köpek balığı gelecek bak.
Bence bayıldı o. Yani nefessiz kaldı. Baba bak gitti o gitti. Bilinç gitti.
Lan çık çık bitmiyor. <laughs>
Bitmez oğlum, kaç metreymiş ya. Baksana oğlum. Lepistes gibi yapıştılar. <laughs> Ölmez ölmez ya. Vurgun yememiştir. Bak.
Harbi kalktı la.
İyiyim ciğerim. Hadi bir daha iniyorum.
Tam gitti geldi ha.
Sümüğünü bile attı adam. Ha tamam, saatim doğru. Türkiye benziyor. <laughs> Oy oy. İyi taklaya vurmadı ha.
Bir koşacaklar var ya şimdi.
<laughs> Kampta biz karşılaştığımız görüntü. <laughs> Hayalimizde bu var. <laughs> Çalıştırdık.
Kaç adam anladı anladı. Tek atar ha.
Sikerler. Ama arabaya gelmiyorlar gibi. Çok gerilirsin bu arada. Gelip but alıyormuş tek başına. Çok tatlılar bu arada ya. Bunun başka videosu var mı? Yok. Şimdi bu güzelmiş. Var mı? Dur, literata bakacaktık değil mi?